Günaydın, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün oturma odası ve salonu temizleyeceğim. Eğer vaktim kalırsa da vestiyeri de temizleyeceğim. En sona yatak odasını bırakacağım. Dün mutfağı bitirdikten sonra banyoyu da detaylı bir şekilde temizledim. Oranın işi de bitti. Sadece vestiyer, burası, salon, kiler, bir de yatak odası kaldı. Her yer kalmış <laughs> gerçi de. Neyse, en zor olan Nilan'ın odası ve mutfak bitti. Şimdi perdeleri yeni yıkamıştım. Fakat geçen gün biz evde Adana kebap yaptık. Onun kokusu da aldı, her yere gitti. Dün bir de şey yapmıştık. Fırında mantar. O da böyle yanar gibi olmuş ya. Fırının kapağını açınca hurra evin içine yayıldı. Öyle olunca en çok kokuyu çeken oda burası. O yüzden de perdelerin böyle bir kokusu değişsin diye hemen kısa programa attım. Çünkü temizler, geçen gün yıkamıştım. Bir de bu siyah perdeler Tyson çok tüy yapıyor. Çünkü sürekli koltukların arkasında yatıyor. Onun uç kısımları da tüy olmuş. Hem onlar da çıkmış olur diye. Yalnız ilk tülü attım. Hemen onu asacağım. Camına bakacağım temiz mi değil mi diye. Camını da sileceğim. Temizliğe oradan başlayacağım. Koltuklarımı geçen gün yıkamıştım. Halısı da temiz. Sadece süpürüp silinip buradan çıkılacak inşallah. İnşallah <laughs> diyorum. Artık çünkü hiçbir yaptığım plan ilerlemediği için. Şimdi devam edelim. Şu perdeleri de sökeyim ben. Ondan sonra çiçeklerimi bir sulayayım. Şu taraftaki çiçekler berbat durumda, çürümüşler. Ters ışık oluyor. Bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Daha yeni yıkamıştım. <laughs> Tyson sürekli bunun üstüne doğru yatıyor böyle. O köşede. Çok kötü olmuş. O yüzden yıkayacağım işte. Yoksa yeni yıkanmış perdeyi ne diye çıkarayım. Hatta bunu önce bir süpürtüreyim de öyle şey yapayım. Makineye atayım. Makineyi de tıkamasınlar.
Hava da bugün kötü. Yani bulutlu. Hiç iş yapma havası yok ama yine de şöyle bir diyorum ya, bu işler aklımdan çıksın. Ay bunlar suyu yerinde miymiş ya? Çok sulamak da istemiyorum, çürütmeyeyim. Bunları yeni sulamışım herhalde. Bunları su koymayayım da arkadakilere koyayım. Bu arada amma ters ışık oldu. Bugün bir yorum gelmiş. Videolarına niye müzik koyuyorsun? Hani ben oraları atlayarak geçiyorum diye. Arkadaşlar emin olun iş yaparken hem bir yandan konuşmak hem bir yandan çekim yapmak zor. Zaten çekim yapmak zor. Işığı ayarladığım gibi camın önünde olunca şey oluyor. Yani o yüzden hem konuşup hem iş yapıp hem video çekmek gerçekten zor. O kadar yapmaya kalkarsam bu videolar <laughs> 2 günü falan bulur bir odanın temizliği. Yani hepinize nasıl diyeyim uygun şeyler yapmak istiyorum ama elimden bu kadar geliyor. Mesela çok konuştuğum zaman da amma çok konuştun diyenler oluyor. Bu arada cam çok fazla kirlenmemiş. Sadece tozlanmış. Şöyle ben de sileyim. Zaten hava bulutlu. Biraz sonra yağmur yağabilir. Şu bezlerle zaten cam silmek çok kolay oluyor biliyorsunuz. Bu odanın detaylı temizliğini yeni yaptığım için çok uğraşmayacağım. Zaten koltuklarını da biliyorsunuz yıkamıştım. Şöyle hızlı hızlı silip geçelim. Oy öyle işte. <laughs> Bakın konuşurken ben iş yapamıyorum bir de. Odaklanmam lazım <laughs> işime. O yüzden zor yani anlayacağınız. İkisini beraber yapmak zor. Biraz ıslak bırakmışım. Umarım iz yapmaz. Bezlerimi de yeni yıkamıştım. Temizler. Kendime bir kova hazırlamıştım ama o kovanın içine bu bezi sokmayacağım. Genellikle camları sildikten sonra diğer yerleri silmeden önce kalıp sabunla yıkıyorum. Tertemiz oluyor. Sonra silmek istedim. Mesela biraz sonra bu bezle tozları da alacağım. Ay şurada biraz iz kalmış. Onu da bir <laughs> düzelteyim. Dediğim gibi çok fazla uğraştırmayacağım. Çünkü daha yeni silmiştim. Temiz. Hemen o lekeli yeri de sileyim. Bezimi yıkayayım. Geleyim. Duvarlara aslında iz olduğu için silesim var ama yapsak mı ki? Bir çılgınlık. İşimi uzatmaya yer arıyorum sanki. Neyse bir düşüneyim de ben ama ay saçlara bak bugün böyle topladım birazcık. Arkası nasıl hiçbir fikrim yok. Saçlarım bu ara yine çoğaldılar. Şükürler olsun. Çok azalmışlardı. Aman böyle çok olsunlar.
Evet, burasını bitirdim. Perdesi, camı, kapısı, duvarları, ondan sonra halısı, yeri, sehpalar, tozu mozu aklınıza ne gelirse sonunda bitti. Çok şükür. Çok fazla çekmedim. Çünkü sürekli aynı temizlikler <laughs> oluyor. Vallahi burası içime sindi. Şimdi oda parfümünü de açtım. Orada <laughs> buraya üfüre dursun. Kapısını da kapatacağım ki Tyson girmesin. Şöyle birazcık orası mis gibi kokmaya devam etsin. Yeni bir günden hepinize merhaba. Ben şimdi yatak odasındayım. Aslında burayı toparlamam lazım. Bugün çamaşır günü. Ben birazını birkaç gün önceden yıkamaya başladım. Dün perdelerimi de yıkadım. Oturma odasının kapısını çektim. Yalnız dün gözleme yaptım. O gözleme kokusu bütün evi sarmış vaziyette. Havalandırdığım halde kesinlikle yağ kokusu çıkmıyor. Herhalde yanlışlıkla yağ yaktım. Dün detaylı bir temizliğe başlamıştım hatırlarsanız ama daha fazla detaylı bir temizlik yapmayı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Bugün diyetisyene gittim. Kilo almış gibi görünüyorum ama yağda kesinlikle oynama yok. Ama ödemim çok fazla. Stresli bir döneminde misin dedi. Yani dedim stres oluyorum. Bütün hafta kediyle <laughs> uğraştım, temizlikle uğraştım ve hani canım sıkıldı bu olaylara da. Büyük ihtimal o yüzden oluyordur dedi. Uyku düzenim çünkü çok bozuktu benim. Saat 4'te 5'te yatıyordum. Artık saat 1-2 gibi yatmaya başladım. Yani öyle olunca da uyku düzenimde de bir problem yok. Normal bir şekilde yatıp kalkıyorum. Yani 8-9, en geç 9 demeyeceğim. Nilhan'a zaten kalkıyorum 8'de okula göndermek için. Ondan sonra da çok nadir yatarsam yatıyorum işte. Bazı gün <laughs> geçen gün sinirlenmiştim Tyson, o yüzden geri yatmıştım 12'ye kadar. Ama onun dışında böyle uyku düzenimi bozmamaya çalışıyorum. Dün detaylı temizlikten vazgeçtim. Dedim ki nasıl olsa yine aynısı oluyor. Reyhan uğraşma, kendi canını yorma. Yeter bir haftadır yoruldun diye. Dün bütün evi o yüzden sildim, süpürdüm. Toz alınacakların tozunu aldım. Birkaç yer kaldı. Bir de kileri düzeltmem lazım. Geçen gün ayakkabılarımızı yıkamıştık. Onlar kilerde duruyordu kurusunlar diye oraya koydum. Büyük ihtimal bugün onları toplarım. Bugün çamaşır günü. Çamaşır yıkamaya zaten başladım. Ondan sonra çamaşırları bitireceğim inşallah. Yani anlayacağınız temizlik işini bıraktım. <laughs> Dedim yeter ya yeter.
Dün akşam arkadaşımın kızının doğum günüydü. 1 yaşına girdi. Oraya gittik. Aslında doğum günü bugün ama onlar bir gün önceden kutlamak istemişler. Öyle olunca apar topar dün akşam oraya gittik. Makyajım da oradan kalma. Ne makyajımı silebilmişim ne <laughs> başka bir şey yapabilmişim. Geldiğim gibi uyudum. Nilhan da geldiği gibi uyudu. Zaten <laughs> gelir gelmez hatta arabada uyumuştu. Yatırdık onu da yerine. O yüzden bugünkü planlarımı yaptım. Diyetisyenden sonra biraz böyle video izledim falan. Kaç gündür sabah kalkıyorum, akşam yatasıya kadar çalışıyorum. Gerçekten çok yoruluyorum. Yani ev işi gerçekten hani yazıyoruz. Ben de söylüyorum, çok nankör. Ben bu kadar hani uğraştığımı bilmiyorum ki bu sene Nilhan da evde değil. Ama neden bu kadar pislik var, neden bu kadar dağınık var anlamış değilim. Öyle yani şimdi bir şeyler yapacağım bugün de. Böyle oturma odası ama mis gibi kokuyor. Kapısını kapattım. Çok güzel kokuyor. Açmayacağım oranın kapısını çünkü mesela dün bütün emeklerim boşa gitmiş olabilirdi o gözlemeden sonra. Çünkü ev hala kokuyor. Sabah diyetisyene gidip geldikten sonra muhteşem bir koku yüzüme çarptı. Hatta dün arkadaşlara giderken mutfağın camını açık bırakmıştım. Yatak odasına da geliyor diye oranın camını da açık, aman camını diyorum, kapısını da açık bırakıp gitmiştik ama yok yani çıkmamış. Bugün böyle yatak odasında işlerim var. Bunun nevresimi değiştiririm. Şuraya şöyle yastıklarımı koymuştum. Onların kılıflarını falan yıkadım. Nevresimler değiştikten sonra yatağa bir ales sermek istiyorum. Hatta yatağın kılıfı çıkıyor. Belki yatağın kılıfının üst kısmını da yıkayabilirim. Yani böyle şeyler yapacağım bugün. Buranın da bir havası değişsin. Çünkü o kokunun gerçekten çıkması lazım. Pisliğe tahammülüm var ama gerçekten pis kokuya asla tahammülüm yok. Bir de hep şunu düşünüyorum. Niye hani hep kötü kokular siniyor da güzel kokular hiçbir yere sinmiyor? Hep bu benim kafamda <laughs> soru işareti. O kadar güzel kokular oluyor bazen, onlar asla eve sinmiyor ama böyle pis diye nitelendirdiğimiz bütün kokular çok fena şekilde siniyor. Neyse, çok konuştum. Şimdi kafamda biraz daha bir plan yapayım. Çamaşırları ayıkladım. Nilhan da bugün getirecek okuldan. Ne giydi? Koyu renk giydi. O zaman koyu renkleri yıkamam. Açık renkleri yıkarım. Bir yandan bayram hazırlığı da başladı bizde. Bayrama gideceğiz. <clears throat> O yüzden çanta valiz hazırlamam lazım. Yani kafamda bir sürü iş var. Pazartesi günü arkadaşlarımızı iftar almayı düşünüyoruz. Yani böyle bir sürü plan var arkadaşlar. Hepsini ayarlamam <laughs> lazım.
Neyse, planlar kafamda yapıldı. Şimdi videomu düzenleyeyim. Akşama siz de izleyin. Böyle kapanışlar hep aynı gün içinde oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.